Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun bilmediğim adını unuttum şimdi. Ne oyunuydu adını unuttum. Bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de beni 100 abone yaptığınız için size çok teşekkür ederim. Yani bu kadar hızlı büyümemizi ben de bilmiyordum. Zaten siz benim için, ben de sizin için böyle videolar çekiyorum. Siz bana abone oldukça ben daha çok büyüyorum. Yani o yüzden size çok teşekkür ederim. Bugün birilerine yardım edeceğim. Ben zaten bu oyunu çok oynadım. Yani bu oyunun şeyiyim, prosuyum. No. Lan oğlum, şunu alsana. Almıyor şu an. Neden? Neden almıyorsun? Ha, ben böyle birisine yardım edemem. Heh. Geldi. Tospik. Hemen aldık. Şimdi zıpla. Bak şimdi. Zıpla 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 zıpla, Allah zıpla. Ve ben şimdi tekrar zıplamam lazım. Zıplayamıyorum. O yüzden öleceğim. Evet, şimdi daha güzel bir şey lazım bana. Bunu mu alsam? Bakayım. Heh, bu havaya zıplatıyor. Bu en güzeli. Bak şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Ha, ben şimdi böyleyim ya. Bakın nerelere gidiyorum. Hop. Çok güzel ama yere düştüm. Yere düşmeyi sevmiyorum, tamam mı? Yere düşmeyi sevmiyorum. Bir de uzun süre video gelmediği için çok özür dilerim. Bir de şuradan bir tane siyah şapka alayım. En iyisi böyle bu. Komik durdu. Neyse olsun. Komik durursa dursun. Yani duruyor da bir şey mi oluyor? Oo.
Bu arada benim yaşımı hiç kimse bilmiyor. Ben kaç yaşıma gireceğim bilmiyorum. Ben kaç yaşımın kaç olduğunu biliyorum. Evet, bu oyunu hiç sevmedim dedim. Evet, şimdi zıplıyorum. Hadi gelin bebekler. Hadi. Beyler gelin, hadi zıplatayım sizi. Gelin. Gelin. Hadi. Ben de. Hadi hadi. Ama öldün be kanka. Neyse gelirsin buraya. Anca beraber, kanca beraber. Hadi bakalım. Hadi gelin hanımefendi, sizi zıplatayım. Aynen öyle. Hanımefendi üstüme çıkıyorsunuz, kötü oluyor ama. Çok kötü oluyor hem de. Hadi biriniz üstüne çıkın adamın. Çıkın. Çıkın üstüme. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Haydi ben sizi mi bekleyeceğim 2 saat, haydi. Heh. Sonunda ya, bir çıkabildiniz sonunda. Ben gidiyorum, hiç sizi beklemeyeceğim. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay. Evet, şu an abone olup like atmadığınızı biliyorum. Beni abone olun da bir 120 ya da 110 abone olalım ya. Kutlayacağım. Beni 200 abone yapın lütfen. Var ya, ben 200 100 abone olduğumda zaten şaşırdım. Beni bir 200 abone yapsak olmaz mı ya? Sizin için o kadar video yapıyoruz. Yani emek. Haydi bakalım, o zaman devam edelim. Ay. Oo, çıktım. Ama bu olmazsa çıkmak yok. Ama bu olunca çıkmak var. <laughs> Şimdi ben Bendy olacağım. Hadi bakalım Bendy. Bendy. Bendy benim kankamdır. Bendy'yi çok seviyorum.
Sen de bende olmayı istiyor musun? Abone olup like at. Hemen şuradan bir bendi. Bendi sana kötü oldu kanka. Kanka senin kafan açıkta kalmış kanka. Bendi. Lan oğlum Bendi. Oha! Lan oha! Ben de uçtum kanka. Bırak lan şunu. Kanka. Oha. Yok artık. Ben de uçuyorsun kanka. Kanka biz neye zıpladık? Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Birazcık oraları zarzar ettim. Yalnız şunu alınca çok fazla oluyor ha. Ne yapacağız? Bunda şapalak mı atıyoruz? Lan. Baksana oha nerelere uçuyorum. Harita yok oluyor. Bir kere daha zıplarsam. Bunu da alayım. Sonra bunu da alayım. Bunu sil. Bu ne? Ben bir reset çekeyim. Gözümüzün önünde reset çekeceğim. Kel oldum. Hayır, kel olmayı hiç sevmiyorum. Bu video hiç uzun olmayacak. Üçü de bende şu an. Birinci. Birinci bu. Güzel. İkinci. Hiç zıplayamıyor. Üçüncü.
İşte siz de bu oyuna girip zafer alıp bunu alırsanız böyle oluyor arkadaşlar. Evet, ben şu an onu nasıl görüyorum ki? Ah, gidiyoruz. Kardeşim sen gelene kadar bir sürü zıplama aldım. Haydi. Haydi. Şimdi tekrar yok oldum ama. Hadi. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Zıbam. Lan oğlum, ne oldu lan az önce? Oyun bug'a girdi. Şuradan bir şunu alayım. İşte ben yaramaz bir çocuğum. O yüzden dilim hep şeyde. Ama daha dur, aklıma bir şey geldi. Bak. Hep bunu yapıyorlar. Bye bye. Ya kardeş ya. Ben şımarık çocuğum. Şımarık. Şımarık çocuklar hep böyle yapar. Ve ben de düşerim. Evet, çok keyif aldım. Ve hala da zıplıyorum. Arkadaşlar, size bir şey diyebilir miyim? Benim şimdi bir tane arkadaşım var. Roblox Azal. Onun da kanalı var. Onun kanalını büyütsek çok iyi olur ya. O çocuk da yüzlerde ama şey, benden önce kurdu halde o benden önce kanal açtı. Ama o öyle çok video atmıyordu.
Ben çok video attığım için ben ondan önce 100 abone oldum. Ben 100 abone olduğumda o 90 abone falandı. Ve ben şu an mor alacağım. Ve ben niye şişkoyum? Ben Pomni oldum. O işte. Videoyu ben de olarak kapatacağım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de beni 100 ya da 2 120 ya da 200 abone yapın. Lütfen. Sizin için o kadar emek harcıyorum. 200 abone olursak çok sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yeni video attığımda haberdar olmayı istiyorsanız zil butonunu açın. Benden bu kadar. Görüşürüz.